Yepyeni bir güneş doğar dağların doruklarında.
1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü, emek ve meslek örgütleri tarafından Edirne'de coşkuyla kutlandı. 1 Mayıs kutlamalarına Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Ediz Ün, önceki dönem Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, önceki dönem Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, ilçe belediye başkanları ile çok sayıda emek ve meslek örgütü temsilcisi katılım gösterdi. Şükrüpaşa İlkokulu önünde toplanarak Talatpaşa asfaltı boyunca sloganlar atarak yürüyen emek ve meslek örgütü temsilcilerine vatandaşlar da yol kenarlarından destek verdi. Yürüyüşün ardından Saraçlar Caddesi'ndeki 1 Mayıs alanına gelen emek ve meslek örgütü temsilcileri, iş kazalarında hayatını kaybeden emekçiler için bir dakikalık saygı duruşunda bulundu.
Soma'da 2014 yılında 301 emekçi olmak üzere 1941 yılından bu yana 3000'den fazla madenlerde kaybettiğimiz madenciler için, iş yerlerinde kaybettiğimiz, iş cinayetlerinde kaybettiğimiz işçi dostlarımız için, 2009 yılında İkitelli'de yük minibüsünde sele yakalanan, araçtan çıkamayan 8 kadın işçi kardeşimiz için, en son 13 Şubat'ta 2024'te Erzincan İliç'te altın madeninde toprak altında kalan 9 işçi arkadaşımız için, 1 Mayıs Taksim başta olmak üzere ülkenin dört bir yanında 1 Mayıs'larda toprağa düşen devrim şehitlerimiz için hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz.
Saraçlar Caddesi'nde düzenlenen programda DİSK Trakya Bölge Temsilcisi Caner Makasçı ve SES Edirne Şube Sekreteri İnci Sumsal 1 Mayıs için hazırlanan metni okudu.
Dört bir yanında meydanlarda buluşarak ekmeğimizin her gün küçülmesine, adaletin terazisinin tamamen bozulmasına, en temel hak ve özgürlüklerimizin gasp edilmesine karşı hep bir ağızdan dur diyoruz. Öte yandan 2024 1 Mayıs'ında Türkiye'nin ve dünyanın meydanlarında buluşan milyonların gözü kulağı İstanbul Taksim 1 Mayıs alanında olacak. Milyonlarca kalp Taksim 1 Mayıs alanında atacak. Başta Taksim olmak üzere ülkenin dört bir yanındaki 1 Mayıs alanlarında olan işçiler, kamu emekçileri, mimarlar, mühendisler, hekimler, emekliler, kadınlar ve gençler kol kola, omuz omuza hakkını, hukukunu savunuyor. Taksim'e, Taksim için direnenlere selam olsun.
Çocuklarımız ve öğrencilerimiz siyasi iktidarların siyasal ideolojik hedeflerine ulaşmak için hayata geçirdiği ÇEDES ve benzeri projelerin parçası haline getirilmek isteniyor. Bu konuda eğitim emekçileri başta olmak üzere öğrencilerimizi, velilerimizi ve demokratik kamuoyunu birlikte tutum almaya davet ediyoruz. Bu nedenle demokrasi mücadelesi 2024 1 Mayıs'ının en asli gündemlerinden biridir.
Açıklamanın ardından vatandaşlar şarkılar eşliğinde 1 Mayıs'ı kutladı.